Sabahın ilk ışıkları Japonya'nın yemyeşil kırsalında uçsuz bucaksız yüzyıllık çay tarlalarını altın bir huzurla sarıyordu. Hafif bir sis tabakası sabahın serinliğinde tarlaların üzerinden yumuşak bir örtü gibi akıp gidiyordu. Yaşlı çay yetiştiricisi Hiroshi, elleri nazikçe yabani çay yapraklarını okşayarak gününe yeni başlayan bu sessiz dünyaya uyum sağlıyordu. Tarladan yükselen sabah çiğinin ferahlatıcı kokusu derin bir nefesle içini dolduruyor, doğanın kucaklayıcı kalbinde olmak gibi sıcak ve güven veriyordu. Gün ilerledikçe güneş yavaşça yükseliyor, ışıkları yaprakların üzerine serpilirken altın rengi bir halı gibi tüm tarlayı kaplıyordu. Hiroshi'nin adımları umursamaz ve ritmik bir melodi gibi çayın hafif rüzgarda hışırtısına karışıyordu. Ellerinin dokunuşları, yılların emeğiyle şekillenmiş sabrın şiirini anlatıyordu. Her bir yaprak, her bir dal özenle toplanmaya ve geleceğin demine hayat vermeye hazırlanıyordu. Uzaktaki dağların sessiz silüeti gökyüzünün huzurlu mavisiyle birleşiyor, bu eski diyarda hayatın ağır akan şiirini fısıldıyordu. Öğle güneşi yumuşak ve nazikti. Gökyüzünde hafifçe kayan beyaz bulutlar sanki gökyüzünün bir ressam elinden fırlamış gibiydi. Hiroshi, yorgunluk hissetmeden, doğanın sessiz nabzını hissedip telkin eden rüzgarla birlikte küçük bir çeşmenin yanında durdu. Su, kayaların üzerinden pırıl pırıl akarken, dudaklarından çıkan hafif bir iç çekişle huzuru derinlerine çekti ve günün sıcaklığını teninde hissetti. Kısa bir mola, çaydanlıkta kaynayan suyu ve tazecik, toplanmış yaprakların verdiği tatlı enerjiyi düşünerek doğanın yavaş yavaş akıp giden anlarına daldı. Akşamın yaklaşan alacakaranlığıyla birlikte çay tarlaları koyu bir yeşile bürünürken, gökyüzü yumuşak pembe, mor ve turuncu tonlarına boyanıyordu. Hiroshi, büyük bir huzurla tarlasını son kez dolaşıyor, gün boyunca doğa ile kurduğu samimi diyalogun izlerini hissediyordu. Kusursuz bir su sesinin eşlik ettiği hafif rüzgar, etrafındaki ağaçların yapraklarını nazikçe okşuyordu. Gökyüzünde ilk yıldızlar belirmeye başlıyor, yumuşak karanlık yamaçlarda dolaşıyordu. Bu koyu sakinlik, Hiroshi'nin kalbinde derin, sıcak bir huzur bırakıyordu. Tüm dünya sanki onunla birlikte derin bir uykuya hazırlanıyordu. Gece sessizliğe büründüğünde, ay büyük ve yumuşak bir luminansla çay tarlalarını aydınlatıyordu.
Hiroshi, küçük kulübesine çekilip sobanın önünde otururken, günün yorgunluğunu hissedişini doğanın sonsuz döngüsüyle birlikte rahatlatıyordu. Hafifçe çıtırdayan odun ateşi ve dışarıdaki gece yaratıklarının yumuşak sesleri bu kutsal topraklarda bir zamanlar var olan tüm hayatın anılarını fısıldıyordu. Ve böylece yaşlı çaycı huzur dolu bir geceye, rüya gibi uzun ve sessiz bir uykuya adım atıyordu. Doğanın kalbinde bin yıllık bir masalın parçası olarak.